Tutulacağı yönünde ama hep bir piyasada bir fısıltı gazetesi oluyor ya, alttan alta acaba indirilir mi diye de e, konuşuluyor. Ne bekliyorsunuz?
Ya açıkçası Sayın Kavcıoğlu'nun bugüne kadar yaptığı iletişime baktığımızda hani henüz bir faiz indirimi konuşmak için oldukça erken ve diğer göstergelere baktığımızda, enflasyon tarafındaki son Nisan ayı verilerine baktığımızda da e, sanki indirim için çok erken olduğunu söyleyebiliriz. E, biliyorsunuz orada TÜFE geçtiğimiz ay, yani Nisan ayı için on yedi nokta on dört geldi. E, daha dikkat ettiğimiz yurt içi üretici fiyatları e, üfe'de otuz beş virgül on yedi geldi. Oradaki fark da açıldı. Dolayısıyla e, sanki bu toplantıda e, bir faiz indirimi beklemek çok e, gerçekçi değil.
E, gerçekçi değil. O mesajı da biraz açmasını son toplantılarda Kavcıoğlu'na e, sordular ve istediler. Şimdi enflasyon üzerinde bir faiz oranı dediğimizde e, orada bir hareket alanı teknik anlamda var ama tabii ki teknik anlam her şeyi ifade etmiyor.
Evet.
Var mı öyle bir hareket alanı? Gerçekçi olmaz e, ama var mı imkan?
Yani açıkçası çok da görünmüyor. on yedi on dörde geldik orada enflasyonda. Şu anda politika faizi on dokuz. Ee, biz Merkez Bankası'ndan geçtiğimiz dönemlerde makul bir reel faiz açıklamasına alışkınız. Genellikle piyasalara makul bir reel faiz veriyor Merkez Bankası. Bu seviyelerde biraz ona işaret ediyor. E, tahmin ediyorum e, pas geçecek Merkez Bankası.
Peki şimdi biz hiç şüphesiz o metinde bazı ifadeleri arayacağız. Geçtiğimiz e, toplantının tutanaklarında e, sıkılaştırma ile ilgili bazı ifadelerin kaldırılmış olması önemsenmişti. Yine kredi yavaşlamasına dikkat çekmesi önemsenmişti.
Evet.
E, bu noktada buradan biz e, hangi mesajları bekliyoruz?
Geçen toplantıda görmediğimiz işte uzun bir müddet ifadesi vardı. Ona e, Sayın Kavcıoğlu enflasyon raporu toplantısında bir açıklama yaptı ama <clears throat> zaten on beş Nisan tarihli Para Politikası Kurulu e, kararında da uzun bir müddetin yerine aslında evet.
Araya giriyorum hocam. E, karar da geldi. Merkez Bankası e, sizin de tahmin ettiğiniz üzere faizi yüzde on dokuz düzeyinde sabit bıraktı. E, şimdi yavaş yavaş oradan gelecek mesajlara da bakacağız. E, neler söylüyor? Siz lütfen devam edin.
Evet.
Dolayısıyla orada ne vurgulaması beklenir dedik. E, yüzde on dokuzda sabit tutma kararı geldi.